Şöyle bir etrafınıza bakın. Bir çiçeğin yapraklarından, bir kar tanesinin o eşsiz desenine, hatta aynadaki kendi yansımamıza kadar her yerde karşımıza çıkan gizli bir dil var. Bu simetrinin dili. Haydi gelin bu bölümde sanatı, bilimi ve evrenin ta kendisini birbirine bağlayan bu temel kodu birlikte çözelim.
Bu yolculuğa başlarken konunun devlerinden biri olan matematikçi Hermann Weyl'in harika bir sözüne kulak verelim. Weyl diyor ki, simetri aslında sadece matematiksel bir formül değil, insanın düzen, güzellik ve mükemmellik arayışının ta kendisidir.
Peki, simetri deyince aklımıza tam olarak ne geliyor? Aslında bu kelimenin biri daha sanatsal ve sezgisel, diğeri ise tamamen matematiksel olmak üzere iki bambaşka yüzü var. Gelin önce bu iki anlamı birbirinden net bir şekilde ayıralım.
Şimdi bir yanda hani bir resme veya bir mimari yapıya baktığımızda hissettiğimiz o denge ve uyum var ya, işte o işin sanatsal, biraz daha belirsiz kısmı. Diğer yanda ise bir kelebeğin kanatları gibi bir eksene göre birebir aynı olan katı, geometrik bir tanım var. Bizim bu yolculuktaki asıl rehberimiz ise işte bu ikincisi olacak, yani o matematiksel kesinlik.
İşe en iyi bildiğimiz yerden, en tanıdık simetri türünden başlayalım, ikili simetri. Yani bir aynanın iki tarafı gibi olan, doğada ve sanatta neredeyse her gün gördüğümüz o meşhur simetri türü.
Tanım aslında çok basit. Şöyle düşünün, bir nesnenin tam ortasından bir çizgi çektiğinizi hayal edin. Eğer bir taraf diğer tarafın ayna görüntüsü ise işte o zaman ikili simetriden bahsediyoruz. Bir insan yüzü ya da bir kelebeğin kanatları gibi. Çok net değil mi?
Bakın, antik Yunan'dan kalma bu heykel, doğanın yani insan vücudunun o muhteşem simetrisinin sanata nasıl ilham verdiğinin canlı bir kanıtı. Zaten sanatçılar için insan bedeni her zaman en mükemmel simetri modeli olmuştur.
Binlerce yıl öncesine Sümerlere gittiğimizde ise simetrinin ne kadar temel, ne kadar güçlü bir ilke olduğunu görüyoruz. Buradaki simetri o kadar katı ve o kadar ön plandaki sanki sanatçı önce mükemmel denge gelsin, gerçekçilik sonra demiş.
Peki neden hayvanlar aleminde ikili simetri bu kadar yaygın? Cevap büyük ihtimalle çok basit bir şeyde gizli. Hareket. Düşünsenize, ileri doğru giden bir canlı için en mantıklı, en verimli tasarım ne olabilir? Tabii ki sol ve sağ tarafın birbiriyle dengeli olduğu bir plan.
İşte bu durum bizi çok ilginç, hatta felsefi bir soruya getiriyor. Sol ile sağ arasında gerçekten ama gerçekten bir fark var mı? Fizik yasalarına sorsanız zerre fark yok, eşittirler. Ama iş biyolojimize, hatta kültürümüze gelince her şey değişiyor. Bir düşünün, kalbimiz neden solda?
Ama durun, simetri sadece ayna yansımalarından ibaret değil. Şimdi vitesi biraz artıralım ve tanımımızı genişletelim. Çünkü simetri dünyası aynaların çok daha ötesine uzanıyor. Mesela bir duvar süslemesindeki gibi bir desenin sürekli tekrar etmesi, işte bu öteleme simetrisi.
Ya da bir pervanenin kanatlarının bir merkez etrafında dönmesi, bu da dönme simetrisi. Hatta sarmal bir merdiven gibi hem dönüp hem de ilerleyen vidalı simetri bile var. Gördüğünüz gibi seçenekler çok.
Doğada ne hikmetse çok popüler olan bir sayı var. 5. Birçok çiçeğin taç yapraklarına bakın, 5'tir. Deniz yıldızlarının kollarına bakın, 5'tir. Sanki canlılar dünyasının gizli bir favori sayısı gibi, değil mi?
Ama bakın, işin ilginç yanı şu. Canlı dünyasından çıkıp cansız dünyaya, mesela bir kar tanesine baktığımızda oyunun kuralları tamamen değişiyor. Beşli simetri falan yok. Onun yerine ne var? Neredeyse her zaman kusursuz bir altıgen, yani altılı simetri. İşte bu fark çok önemli. Çünkü bize evrenin daha derin bir yasası hakkında bir şeyler fısıldıyor.
Yansıma, dönme, öteleme. İşte şimdi tüm bu parçaları birleştiren o büyük fikre geliyoruz. Simetrinin asıl matematiksel kalbine, yani değişmezlik kavramına.
Weyl'in dahiyane fikri şu. Simetri bir şey nasıl göründüğüyle ilgili değildir. Simetri o şeye ne yapabileceğinizle ilgilidir ve onun yine de aynı kalmasıdır. Yani bir şeye bir işlem uyguluyorsunuz, mesela döndürüyorsunuz ama o hiç değişmemiş gibi duruyor. İşte simetri budur. Dönüşüm altındaki değişmezlik.
Hemen somut bir örnek verelim, daha iyi anlaşılacak. Elinize bir kare aldığınızı düşünün, onu 90 derece döndürün. Hala aynı kare. 180 derece döndürün, yine aynı kare. Veya tam ortasından dikey bir çizgi çekip yansıtın. Gene aynı kare. İşte bütün bu kareyi değiştirmeyen hareketlerin hepsine birden karenin simetri grubu diyoruz.
İşte bu yeni simetri dili bize sadece şekilleri tarif etme imkanı vermiyor. Çok daha fazlasını yapıyor. Evrenin temel kurallarını, yani nelerin mümkün olup nelerin olmadığını anlamamızı sağlıyor. Adeta doğanın anayasasını okumak gibi bir şey.
Ve bu da bizi o meşhur bulmacaya geri getiriyor. Hatırlıyor musunuz? Çiçekler ve kristaller. Soru şu, neden doğa çiçeklerde beşli simetriyi bu kadar çok severken, kristallerde ve tekrar eden desenlerde bu matematiksel olarak imkansız? Cevap, geometrinin en temel kurallarından birinde saklı.
Sebep aslında şaşırtıcı derecede basit. Şöyle hayal edin. Bir zemini aralarda hiç boşluk kalmayacak şekilde fayanslarla kaplamak istiyorsunuz. Bunu üçgenlerle, karelerle veya altıgenlerle yapabilirsiniz. Ama düzgün beşgenlerle yapamazsınız. Mutlaka boşluk kalır. İşte bu basit geometrik gerçek, kristal yapılarının neden asla beşli simetriye sahip olamayacağını açıklıyor.
Ve bu tür geometrik kuralları bir araya getirdiğinizde ortaya akıl almaz bir sonuç çıkıyor. İki boyutlu bir düzlemde tekrar eden bir desen yaratmanın matematiksel olarak sadece ama sadece 17 yolu var. Ne bir eksik ne bir fazla. Sadece 17.
Ve en inanılmazı ne biliyor musunuz? Matematikçiler bu 17 farklı deseni kağıt üzerinde kanıtlamadan binlerce yıl önce Antik Mısır'daki zanaatkarlar yaptıkları süslemelerde bu 17 türün tamamını zaten keşfetmiş ve kullanmışlardı. Tamamen sezgisel olarak. İnsan sezgisi matematiğin derin yasalarına onlardan önce ulaşmıştı.
Peki, eğer simetri bize desenlerin arkasındaki gizli yasaları bu kadar net gösterebiliyorsa, etrafımızdaki dünyada keşfedilmeyi bekleyen daha ne gibi sırlar, ne gibi gizli diller var? Belki de bu soruyu aklınızın bir köşesinde tutarak bundan sonra etrafınıza biraz daha farklı bir gözle bakarsınız. Kim bilir, belki siz de simetrinin fısıldadığı yeni bir sırrı duyarsınız.